Arkadaşlar, bu videomda dilekçe nasıl yazılır, nelere dikkat etmeliyiz, nasıl yapmalıyız bunlara değineceğim. Şimdi temel olarak şunu bilmemiz lazım, şunu aklımıza kazımamız lazım. Eğer ki gördüğümüz bir problem varsa bunu yazıya dökmeli ve idareye bildirmeliyiz. Mesela çocuk acilde çalıştığım dönemde bizim sıkça malzeme eksikliklerimiz oluyordu. Sarı intraket de bitiyordu ara ara. Bize eczanemizin söylediği, şu an elimizde sarı intraket yok, mavi ile idare edin. Mavi ile nasıl idare edeyim yani? Bize sarılık kontrolü için yeni doğan bebek de geliyor. Ya zaten parmak kadar çocuğun eli var, bebeğin. Ben buna mavi intraketle nasıl damar yolu açayım da kan alayım da veyahut hasta serumlar nasıl verelim, nasıl yapalım? Ya sonrasında ben bunu kullanmak istedim hani bu durumu. Ama sonra beni tam tersi suçlu çıkarabileceklerini fark ettim. Deseydim eğer bizim hastanemizde böyle böyle bir şeyler var. Bundan dolayı biz hasta yakınlarıyla karşı karşıya geliyoruz. Damar yolu olmuyor, kan alınamıyor. Ondan sonra hadi gel de ailesiyle kavga et. Sonra bana şunu söylediler. Cafer, sen bunu dersin ama onlar tam tersi der ki hani bununla ilgili bir yazılı bir şeyin var mı? Yok. Sen bize iftira atıyorsun, itibarımızı zedeliyorsun. Halbuki bizim koli koli sarı intraketimiz vardı ama sen yok diyorsun. Bizim böyle bir şeyimiz yok. Koli koli var, isteseydin alırdın. Demek ki sen kötü niyetlisin ve bizim itibarımızı zedelemeye çalışıyorsun. Bize iftira atıyorsun diye bir de beni haksız çıkarıp suçlayabilirlerdi. Bu sadece bir örnek. Hani biz hakkımızı ararken aslında hakkı yenilen taraf olabiliriz eğer ki bunu yazılı bir şekilde bildirmemişsek, o aksaklık neyse işte malzeme eksikliği olur veyahut cihazlarla alakalı bir problem olur. Mesela defibrilatörünüz bozuktur ama yaptıramıyorsunuzdur da, hani çok düşük bir ihtimal ama hani varsayalım öyle. Bunu yazılı olarak idareye yazıp evrak kayıttan geçirmeniz gerekiyor. Evrak kayıttan geçirilmediği müddetçe de bir şey ifade etmiyor. Sadece yazmak yetmiyor. Onu resmiyete döküp sunmanız gerekiyor ki bu kayıt altına alınmış bir şey demeniz gerek. Yerlerden söyleyeceğim şimdi. Dilekçe hakkının kullanılmasına dair kanun. Burada aşağı yukarı hani formatı belirtilmiş nasıl olacağını ama genel olarak değinmek gerekirse sağ üstte tarih, ortada hitap ettiğiniz bilmem neresi başhekimliğine veyahut bilmem neresi İl Sağlık Müdürlüğü'ne, neyse işte hitap ettiğiniz kurum, altta da değindiğiniz şey. Onun altında işte gereğine yapılmasını arz ederim. İsim, soy isim, hangi birimde çalıştığın, ünvanın, imza, cep telefonu ve adres bilgisi. Eğer varsa ekiniz, o ekleri de oraya işte ek 1, ek 2 şeklinde hani neyse o eklediğiniz şey, onları da dilekçeye yazmanız gerekiyor. Kuruma yazdığınız bu dilekçelere dilekçe hakkının kullanılmasına dair kanun madde 7. Türk vatandaşlarının ve Türkiye'de ikamet eden yabancıların kendileri ve kamu ile ilgili dilek ve şikayetleri konusunda yetkili makamlara yaptıkları başvuruların sonucu veya yapılmakta olan işlemin safahatı hakkında dilekçe sahiplerine en geç 30 gün içinde gerekçeli olarak cevap verilir.
İşlem safahatının duyurulması halinde alınan sonuç ayrıca bildirilir. En geç 30 gün içerisinde geri dönüş yapılması gerektiği açıkça yazıyor. Bunun haricinde bilgi edinme kanunu var. Bilgi edinme kanununun madde 5'inde kurum ve kuruluşlar bu kanunda yer alan istisnalar dışındaki her türlü bilgi veya belgeyi başvuranların yararlanmasına sunmak ve bilgi edinme başvurularını etkin, süratli ve doğru sonuçlandırmak üzere gerekli idari ve teknik tedbirleri almakla yükümlüdürler. Madde 9. İstenen bilgi veya belgelerde gizlilik dereceli veya açıklanması yasaklanan bilgiler ile açıklanabilir nitelikte olanlar birlikte bulunuyor ve bunlar birbirinden ayrılabiliyorsa, söz konusu bilgi veya belge gizlilik dereceli veya açıklanması yasaklanan bilgiler çıkarıldıktan sonra başvuranın bilgisine sunulur. Ayırma gerekçesi başvurana yazılı olarak bildirilir. Mesela ben soruşturmayla alakalı evrakları istediğim zaman bana bazı evrakları vermediler. Zaten benim bildiğim, benim elimde olanları bana verdiler. Dedim ki peki bu diğerlerini neden vermediniz? Ya işte şu sebepten dolayı, şu şu evrakları şu şu sebeplerden dolayı veremiyoruz şeklinde bunu yazılı olarak bana bildirmeniz gerekiyor. Kanun bunu söylüyor. Kanunlara uymanız lazım. Bilgi veya belgeye erişim süreleri hakkında da madde 11'de kurum ve kuruluşlar başvuru üzerine istenen bilgi veya belgeye erişimi 15 iş günü içinde sağlarlar. Ancak istenen bilgi veya belgenin başvurulan kurum ve kuruluş içindeki başka bir birimden sağlanması, başvuru ile ilgili olarak başka bir kurum ve kuruluşun görüşünün alınmasının gerekmesi veya başvuru içeriğinin birden fazla kurum ve kuruluşu ilgilendirmesi durumlarında bilgi veya belgeye erişim 30 iş günü içinde sağlanır. Bu durumda sürenin uzatılması ve bunun gerekçesi başvuru sahibine yazılı olarak ve 15 iş gününlük sürenin bitiminden önce bildirilir. Şimdi buna da çok dikkat edilmiyor maalesef. Sağlık Bakanlığı'nın Sağlık Personeli El Kitabı sıkça karşılaşılan sorunlarda 15. sayfa idari başvurularda cevap süreleri. Bakanlık zaten teftiş kurulu bu problemi görmüş ve buna dikkat çekmiş. En sonunu okuyacağım. Uzun, sadece en sonuna dikkat çekmek istiyorum. 15 iş günü içinde cevap verilmemesi halinde 4982 sayılı kanunun, bilgi edinme kanunu işte, 29. maddesine göre işlem yapılması gerekmektedir. Buna göre süresi içinde cevap vermeyen memurlar ve diğer kamu görevlilerinin eylemleriyle ilgili olarak kamu zararı olup olmaması, şahısların mağduriyetlerinin bulunup bulunmaması, kasıt, kusur, ihmal olup olmaması gibi olayın özelliğine göre idari, disiplin, mali ve adli yönden işlem yapılabileceği unutulmamalıdır. Siz bir konuda bilgi talep ettiniz. Bilgi almak istiyorsunuz. Başvurduğunuz kurum, kendi kurumunuz da olabilir, başkası da fark etmez. Size 15 iş günü içerisinde Geri dönüş yapması gerekiyor. Ya talebiniz karşılanmış olarak geri dönüş yapacak ya da işlem işte farklı bir birime yönlendirilmişse veya farklı bir kurumla işte alakalıysa, ortaklaşa bir şeyler yapılacaksa 30 iş gününe kadar bunun yolu var ama yine her halükarda bu durumu size 15 iş günü içerisinde açıklamaları gerekiyor. Diğer normal dilekçelerinizde ise bu süre 30 gün, iş günü değil, 30 gün. Bunun haricinde şikayet etmek istediğiniz bir şey var. Bir olay oldu vesaire. Bununla ilgili devlet memurlarının şikayet ve müracaatları hakkında yönetmelik madde 5. Şikayetler söz veya yazı ile en yakın amirden başlanarak silsile yolu ile ve şikayet edilen amirler atlanarak yapılır. Yazılı şikayetler maksadı en iyi ifade edecek şekilde ve mevzuat hükümlerine uygun olarak yazılan bir dilekçe ile yapılır. Dilekçede tespit edilen eksiklikler ile suç teşkil etmeyen usulsüzlüklerin giderilmesi şikayeti kabul eden amirlerce sağlanır. Şimdi sizin bir atıyorum serviste olayınız oldu. Daha doğrusu mağduriyetiniz. Bununla ilgili eğer ki yanınızda 2 adet şahitiniz varsa ve şikayette bulunan sizsiniz, tutanak tutarsanız altına da o iki kişinin imzası olur. Ama eğer tekseniz veya yanınızda bir kişi varsa il ve ilçe sağlık disiplin şubelerinden öğrendiğime göre bunu dilekçe olarak yazmanız gerekiyor. Filan hastanesi başhekimliğine olayı anlatırsın. Şunlar da şahitti ve onlar da olaya dahil olmuşsa zaten olayın içinde isimleri de geçer. Altına imza, ondan sonra sunumunu yaparsınız. Amirleri şikayet edemezsiniz gibi bir söz de duymuştum, söylenmişti ama bu devlet memurlarının şikayet ve müracaatları hakkındaki yönetmeliğinde amirlerin şikayet edilemeyeceğine dair bir şey yok. Bununla ilgili bir mahkeme örneği de vermişlerdi. Bu çok da uygun bir örnek değildi. Çünkü orada ast üstünün hani işe geç kalmasıyla alakalı bir şikayette bulunmuştu. İşte bundan dolayı ceza almış, mahkemede bunu iptal etmiş. Ast üstü şikayet edemez, denetleyemez diye. Ama bizim burada yaptığımız, en azından hani şu an konuştuğum konu için benim amacım üstümü denetlemek amaçlı bir ispiyon veyahut denetlenmesine yönelik bir çaba değil. Bir mağduriyetim var. Bu mağduriyetimden dolayı bir tutanak tutup şikayette bulunmak istiyorum. Bundan dolayı tutanağımı tutuyorum veyahut dilekçemi yazıyorum. Üstüme bildiriyorum hani silsile yoluyla şikayet edilen amir atlanır diyor. Siz kalkıp da dilekçeyi yazdığınız zaman bir hemşire arkadaşınızı şikayet edeceksiniz. Aynı konumda biri. Bilmem nere hastanesi, sağlık bakım hizmetleri müdürüne gibi bir şey demek kurumdaki hiyerarşik yapıya çok da uygun düşmüyor. Siz zaten filan yer başhekimliği diye dilekçeyi yazıyorsunuz. Evrak kayıtta genelde zaten soruyorlar veyahut kendileri o an hangi başhekim yardımcısı veya kim ilgileniyor diye listeleri oluyor. Bakıyorlar orada, diyor ki he bu kimle alakalı? Hemşireyle alakalı.
Bunu Sağlık Bakım Hizmetleri Müdürü'ne yönlendiriyoruz diye siz başhekimliğine diye dilekçeyi yazsanız dahi Sağlık Bakım Hizmetlerine yönlendiriyor. Veyahut biriminizdeki bir hekimi şikayet ediyorsunuz. Yine dilekçeyi başhekimliğine diye yazıyorsunuz. Onlar da atıyorum acildeki biriyle alakalı. Acil servisten sorumlu başhekim yardımcısı kimse ona yönlendiriyorlar bu dilekçeyi. O yüzden işte sen tutanak tutamazsın. Gelip amirine söyleyecektin. Amirin senin yerine tutanak tutacaktı falan. Bu çok da mantıklı değil. Öyle bir şey söz konusu olsaydı da dediğim gibi devlet memurlarının şikayet ve müracaatları hakkındaki yönetmelikte bu açıkça yazardı. Ast üstünü şikayet edemez veyahut bir şikayeti varsa üstüne bildirir, o üstü onun adına tutanak düzenler, dilekçe yazar gibi bir şey söz konusu olmadığı için bunu kötü niyetle söylenmiş bir söz olarak algılıyorum ben. Madde 6. Şikayet hakkında karar verme yetkisi şikayet edilenin ilk disiplin amirine aittir. Şikayeti kabul eden ancak karar verme yetkisi bulunmayan amirler bunları silsile yolu ile ve kendi görüşlerini de ilave etmek suretiyle birinci fıkrada belirtilen amirlere 3 gün içinde intikal ettirirler. Şikayet edene de durum hakkında bilgi verirler. Madde 8. Şikayetlerin incelenmesi ve bir karara bağlanarak şikayet sahiplerine tebliğ edilmesiyle ilgili bütün işlemlerin en geç şikayet dilekçesinin karar merciine intikal ettiği tarihi izleyen 30 gün içinde tamamlanması zorunludur. Adli ve idari tahkikata konu olacak nitelikteki şikayetler hakkında ilgili mevzuat hükümleri uygulanır. Yani benim burada anladığım ve gördüğüm, siz bir şikayette bulundunuz. Sizin bu şikayetinize 30 gün içerisinde öyle veya böyle geri dönülmesi gerekiyor. Ya işte diyecek ki bir problem yoktur diyecek ki genelde bunu demezler zaten. Bir şikayet varsa bir şeyin araştırılması gerekiyordur. Ama zaten sizi de çağırıp ifadenizi alıyorlarsa ekstradan bir geri dönüş beklemek de çok mantıklı değil. Çünkü zaten soruşturmanın açıldığının farkında oluyorsunuz ki siz de çağrılmış oluyorsunuz oraya ifade vermek üzere. Ama her türlü size 30 gün içerisinde geri dönmeleri lazım. Neden 30 gün? Çünkü devlet memurları disiplin yönetmeliğinin madde 32'nin A bendinde uyarma, kınama, aylıktan kesme ve kademe ilerlemesinin durdurulması cezalarında bir ay içinde disiplin soruşturmasına. B bölümü devlet memurluğundan çıkarma cezasında 6 ay içinde disiplin kovuşturulmasına başlanmadığı takdirde disiplin cezası verme yetkisi zaman aşımına uğrar. Buradan hani en kötü ihtimalle bir ay içerisinde eğer ki disiplin soruşturmasına başlanmamışsa o zaman artık hani iş işten geçmiş oluyor. Eğer ki soruşturma başlanırsa zaten bu soruşturmanın neticesinde 2 yıla kadar bunun yolu var. İşte soruşturmanın yürütülmesi, gerekli kanıtların, delillerin toplanması, karara bağlanması, cezanın uygulanması süreçlerin 2 yıla kadar mühleti var. Ama soruşturma başlaması şartıyla bir ay içerisinde soruşturma başlarsa 2 yıla kadar yolu var. Benim buradan anladığım ve şimdiye kadar gördüğüm bu. Yine aynı yönetmelikte madde 7.4 Disiplin amirleri memurların 657 sayılı kanununun 125. maddesinde yer alan disipline aykırı davranışlarını öğrendikleri tarihten itibaren 657 sayılı kanunda ve ilgili mevzuatında belirtilen süreler içinde disiplin soruşturmasına başlamak ve gerekli cezayı uygulayarak disiplin cezası verme yetkisinin zaman aşımına uğramasını önlemek zorundadır. Bu yüzden soruşturma yapılacak bir durum varsa bir ay içerisinde başlanması gerekmekte. Bizim hastanede maalesef yapılan kanunsuzlukların biri de dilekçelerin kabul edilmemesi. Yani bu büyük bir yasal suçtur çünkü anayasal hakkın ihlalidir. Anayasamızın 74. maddesinde vatandaşlar ve karşılıklılık esası gözetilmek kaydıyla Türkiye'de ikamet eden yabancılar kendileriyle veya kamu ile ilgili dilek ve şikayetleri hakkında yetkili makamlara ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yazıyla başvurma hakkına sahiptir. Kendileriyle ilgili başvurmaların sonucu gecikmeksizin dilekçe sahiplerine yazılı olarak bildirilir. Ek fıkra, herkes bilgi edinme ve kamu denetçisine başvurma hakkına sahiptir. Bizim kuruma dönecek olursak biz oraya dilekçe, bir şikayet, tutanak neyse işte başvurmaya gittiğimiz zaman evrak kayıt biriminde deniliyordu ki ilk önce gidin amirinizle konuşun. Eğer ki onlar dilekçeyi imzalarsa biz o şekilde kaydını yapacağız. Bariz bir şekilde anayasanın ihlali, anayasal hakkın ihlali. Bunu da neye dayanarak söylüyorlar? Tabii ki başhekimliğin bu tarz dilekçeleri azaltmak, bu tarz sorumluluklardan kaçmak için evrak kayıttakilere yolladığı bir emir. Sözel olarak tabii ki yazılı olarak bunu demesi problem olacağı için sözel olarak oradaki çalışan memurlara diyor ki size gelen dilekçeleri kabul etmeden önce amirleri kimse, hemşire kim, sağlık bakım hizmetleri müdürü veya yardımcılarından birisi o dilekçeyi okuyacak da imzalayacak, uygun diyecek. Ondan sonra sen geleceksin, evrak kayıttan geçirip o dilekçeni vereceksin. Bu şekildeydi. Bu durumu şu an bulunduğum sendika İl Sağlık Müdürlüğü'ne yazarak bildiriyor ve bunun suç olduğunu, bu suçun işlendiğini söylüyor. Ama bizim hastanemiz inkar ediyor. Diyor ki kurumumuz bünyesinde görev yapan üyeleriniz ve kamu çalışanlarının kurumlarımıza vermek istedikleri dilekçelerin kurum amiri tarafından önceden görülüp parafı atılması ile ilgili bir şeyler yoktur falan filan. Yani inkar ediliyor. Diyor ki böyle bir şey yok. Bilginizi rica ediyorum yani sen rica ediyorsun da şu rica arz meseleleri neyse. İşte bu yüzden yazılı olması veyahut kayıt altına alınması önemli. Bu yaptıkları kanunsuzluğu bu resmi yazıyla inkar ederek aradan sıyrıldılar. Sonrasında ama yine de ara ara öyle devam ediyordu. Ben bir keresinde gittim yine işte bana aynısını dediler. Dedim ki yani siz ne hakla hani benim bu hakkımı engelliyorsunuz? Başhekim böyle istedi. Ya başhekimin bu şekilde bir yazısı var mı peki? Yok. E o zaman neye göre engelliyorsun? Bak şu an kendini yakacaksın. Ben seninle ilgili şikayetçi olursam başhekim diyecek ki benim öyle bir talimatım yok. Bu sefer olan sana olacak. Bu riski almak büyük bir cesaret. Şimdi beni gördükleri gibi zaten diyorlar ki Biliyorlar ki dilekçe yazmışım, tutanak tutmuşum, bir şey yapmışım. Direkt diyorlar ve geçirelim. Direkt başhekimin kendisine ismen atıyorlar. Bu konuda da konuşacaklarım, söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki konuda görüşmek üzere. Hayırlı çalışmalar.